Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cry of Fear'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık hatırlamıyorum ama hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, daha doğrusu bir kata giriyorduk. Evet, hatırladım. Gittim ben kaydetmeye gitmiştim en son videoyu noktaladıktan sonra arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yeri unuttum ben. Oraya gideceğiz çünkü epeydir Cry of Fear gelmiyor. Hep Zula ve neydi oyunda da Minecraft geliyordu. O yüzden unuttum. Normal bir şey. Unutmam doğal. Evet, karanlık bir odada sadece bir ışıkta video geliyor arkadaşlar. Dur bir dakika, nasıldı? Ben nereden, nasıl gelmiştim? Bir dakika. Bayağı oynamayalı unuttum oyunu. Dur, nasıldı lan? Hakikaten unuttum. Tamam, biraz aklıma geldi gibi geldi. Yani bilemiyorum yani. Geldi, o gelmiş de olabilir, gelmemiş de olabilir yani. Aklıma geldi düşünmüyorum da. Nerede olduğumuzu unuttum yani.
Bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Bunlar nereye bakıyor? Korkuyorum yani. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Bakalım. Tamam, buraya girdiysek tamam aklıma geldi şimdi. Burada bizi veletler vardı. Korkutmuştu burada bizi. Dur, aşağı inecektik galiba. Tamam ya. Çözdük. Sıkıntı yok. Tamam. Ha tamam, en son burada kalmıştık. Aha. What? Hayda. Ah, sağ taraftan sivrisinek geldi. Abi aşağıya korktum lan.
Yok amına.
Sağ taraf mı? Sol taraf mı? Sağ taraf. Her zaman sağ her hayrın başıdır arkadaşlar, sağdan gidin. Tabi yani. Solda kesinlikle bir şey var. Ah! Ağzına tükürdüm tipsizi. Adana merkez dinlemiş gelen zombiler. Ağzına tükürdü. Ödüm pat. Abi ya. Çok fena korkunç oyun. Oh! Sen nesin? Ha, tamam o veletler. Gel buraya, ağzına tükürdüm bu veledi. Abi. Abi. Altıma ediyordum be. Nereye gidiyoruz şimdi? Video kısa tutsam daha iyi olacak kendim için. Sağlığım için. Arkadaşlar karanlık odada sadece bir led ışıkla odayı aydınlattım. Facecam'de yok ya, neden aydınlattıysam. Romantik bir yer olsun diye. Abi kesinlikle bir şey çıkacak. In here. Tamam, burada. Abi. Abi ya lütfen ya. Aha.
Oh no.
Oh no.
Did he do this to himself?
Abi bu bizi çağıran adam değil mi şimdi yani?
There's a key in the bathtub.
Adam öldürmüşler. Paramparça etmişler.
Abi ya lütfen ya. Arkamı güvenli alayım. Aha. Abi altıma edeceğim lütfen ya. Neden böyle bir oyun yapmışlar ya? Ya ben de daha doğrusu ben niye salaklık edip bu videoyu çekiyorum ki? Ben malım. Ah! Lan! Sen nesin? Sen nesin teyze? Teyze yapma teyze. Teyze! Ağzına tükürdü mü teyzesi? Geber! Ağzına tükürdüm. Geber seni leş karga. Canımı da fena götürdü öküz. Oğlum ağzınıza tüküreceğim lan sizin. Artık efsane yeniden başlıyor. Şimdi dışarıda aha. Hop hop topla. Kesin daha ciddi ciddi yaratıklar gelecek. Tamam. İpi buraya şey yapacağız. Aha. Şimdi neler olacak? Kesin bak bir daha çıkacak. Aa! Geber! Geber, ağzına tükürdü. Mermi niye değişmiyor? Allah, odadan sesler geliyor. Korkuyorum lan. Aa! Neredesin? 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 Dur bekle sen, bekle sen. Ağzına tükürdüm senin. Mermi. Lan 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 lan, ağzına tükürdüm. Ağzına tükürdüm seni. Ağzına tükürdüm. Ağzına tükürdüm.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ah, ne tarafa doğru gideceğiz şimdi? Aha. Arkadaşlar bir tane kayıtlı böyle bir yere gidersek, dur bir dakika lan. Aldığımız anahtar. Şimdi bak videoyu noktalayabilirim isterseniz arkadaşlar, yani kendi sağlığım açısından güzel olabilecek bir şey bu. Abi hiç gelmedim, bilmiyorum. Aa!
Ağzına tükürdüm. Dur bir dakika, bir daha bundan bence bir daha çıkacak. Bundan bir daha çıkacak. Hatta şurada çıkacak. Tam da şurada. Tam mermisi yok. Evet de orada zaten. Ağzına tükürdüm. Orada şey gibi bekliyor. Ağzına tüküreceğim seni. Bekle şu şeyi de doldurayım. Bekle sen, bekle. Bekle sen. Orada bekle. Ağzına tüküreceğim senin. Bekle. Siz kimsiniz? Arkadaşlar onu öldürdüm ama videoyu noktalayacağım. Çünkü aşırı derece korktum. Karanlık. Yarın bir daha gelir bundan videosu. Çünkü çok korkunç bir oyun. Evet. Dual diyet. Gel buraya. Ağzına tükürdüm. Gel gel gel. Kime çığlık atıyorsun sen? Kime çığlık atıyorsun? Ağzına tükürdüm geber. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelin. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Korkmuş musunuzdur? Bilmiyorum ama benden dolayı, benim çok bağırmamdan dolayı korkmuş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.